Erken seçim iddiaları Türkiye gündeminden bir türlü düşmüyor. İddialara göre artık MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de erken seçime sıcak bakıyor. Bu iddiayı gündeme getiren isim ise CHP Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır. Halk TV ekranına kendisi konuk oldu. Ayşenur Aslan'ın sorularına yanıt verdi. İddiaları ise şu şekilde. İddiaya göre AKP milletvekillerine seçim için sokağa inin talimatı gelmiş. Sokağa inmeye başlamışlar bu kapsamda da AKP'liler ve vatandaşların sözde sıkıntılarını dinliyorlarmış. Ali Mahir Başarır'ın iddiasına göre sokağa indiklerinde AKP'liler pişman oluyormuş. Çünkü inanılmaz bir tepki varmış. Bahçeli ise seçime artık sıcak bakıyor. İddiaya göre MHP'den görüştüğüm bir arkadaşım diyor Ali Mahir Başarır. Devlet Bahçeli şunu söylüyormuş. Türkiye günden güne kötüye gidiyor. Günden güne daha kötü olacağız. Belki küçük bir şansımız olabilir. Seçim için bizim için de önemli. Bunu defalarca söyledik diyor Başarır. Yarın bugünden kötü olacak AKP ve MHP için. Seçim bir zorunluluk. Halkta böyle bir beklenti var. Ekonomik veriler, politika, orman yangınları vesaire diyor. Yani erken seçim olursa AKP ve MHP'nin bir şansı daha olabilir diyor. Ben işte bunu dile getiriyorum aylardır. Bu CHP'nin siyaset bilmediğini, vizyonsuz olduğunu söylüyorum, eleştiriyorum ya. Artık bir milletvekili de açık ve net bir şekilde itiraf ediyor. Diyor ki bugün bir seçime gidilirse diyor bir şanslar olabilir AKP ve MHP'nin. Başka birisi de diyor ki bu sistemin değişmesi lazım. Meral Akşener diyor bunu da. Çünkü bu sistemde diyor Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçilme imkanı yok. Parlamenter sisteme dönmek onun da yararına olacak. O da böyle diyor. Muhalefetteki kişilerin açıklamaları aynen bu şekilde. Yani adamların seçim kazanmak gibi, iktidar olmak gibi bir derdi yok. AKP ve MHP'nin tekrar nasıl iş başına geleceğini düşünüyorlar. Şaşırtıcı bir açıklama bunlar. Bunu ben de söylüyorum. Biz çenenizi kapatın, bir erken seçim istemeyin. 2023 yılında yapılsın bu seçim, bırakın. Halk zaten eleştirmeye başlamış, sorgulamaya başlamış, gerçekleri görmeye başlamış. Medyanın büyük bir bölümü masal anlatmasına rağmen vatandaş sıkıntıları görüp eleştirmeye başlamış. Bu adamlar 2023 yılında bir seçime giderse hiç şansları olmayacak. Belki de bir daha gelmemek üzere geri gidecekler diyorum. Gidecekler diyorum. Muhalefet bir sussun diyorum. Erken seçim talebinde bulunmasın. Çünkü geçmişte de bu hatayı yaptılar diyorum. İşte buyurun. CHP içerisinden bir isim de apaçık itiraf ediyor. Bugün bir seçim olursa diyor belki şanslı olabilirler. Bu yüzden erken seçimi planlıyorlar. Peki CHP neyi planlıyor herhangi bir erken seçimde? Ekrem İmamoğlu'nu veya Mansur Yavaş'ı aday göstermemeyi planlıyor. Kime aday göstermek istiyor CHP? Kemal Kılıçdaroğlu'nu. Niye? Çünkü bir seçimi daha Erdoğan'a hediye etmek için uğraşıyor bu adamlar. Bu adamların ülke yönetmek gibi bir derdi yok. Bu adamların memleket diye bir derdi yok. Ana muhalefet olmak bu adamların çok hoşuna gidiyor çünkü.